Hepinize merhaba arkadaşlar, PC Bilgi'den hepinize merhabalar. Bu videomuz sizlere Windows 10 Pro yani Windows 10'ların sürümü nasıl etkinleştirir onu göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce açıklama kısmında bir link vereceğim ve şöyle bir dosya RAR çıkıyor arkadaşlar. Buraya sağ tıklıyoruz ve bu dosyalara ayıkla diyoruz. Buraya işte masa üstüne ayıklayacak arkadaşlar. Ve böyle bir şey geliyor. Bu dosyanın içinde bizim aktivasyon kodlarımız var arkadaşlar. Şunu açıyoruz ilk önce. Şimdi arkadaşlar burada sizin Windows 10'unuza göre bir sürü şeyler var arkadaşlar. İlk önce şunu yapıyoruz. CMD yazıyoruz arkadaşlar. CMD. Sağ tıklıyoruz. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Gelen soruya evet diyoruz. Ve şöyle bir CMD açılıyor karşımıza. Şimdi burada bize birkaç kod lazım arkadaşlar. İlk önce bu kodu giriyoruz. Şunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Ve bunu buraya yapıştırıyoruz. Bir tane boşluk bırakıyoruz. Sonra arkadaşlar şunu yapıyorsunuz. Benimki Professional yani Pro gördüğünüz gibi. Windows 10 Pro arkadaşlar. Peki siz sürümünüzü bilmiyorsanız şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu bilgisayara geliyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar, bir dakika. Özellikler. Buradan arkadaşlar benimki Pro gördüğünüz gibi. Büyük ihtimalle burayı sansürlerim ben. Benimki Pro, Windows 10 Pro yazıyor. Sizinkisi artık burada Home'sa şuradan not defterine burada Home core işte şurada şuraya doğru sürümünü seçeceksiniz. Kapatalım. Ben bu arada benimki Windows 7 idi, Windows 10 yaptım. Çünkü artık Windows 7 sıkıcı olmaya başladı. Boşluk bırakıyoruz demiştim. Ki bırakmışım. Sonra Professional benimkisi bu arkadaşlar. Pro yani. Bunu CTRL-C yapıyorum. Yani kopyala yapıyorum. Buraya da yapıştırıyorum. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buradan biraz bekliyoruz. Ve şu yükleniyor. Video anahtarı başarılı yüklendi. Ondan sonra arkadaşlar ikinciye geçiyoruz. Kopyala diyoruz. Şurayı yine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu enterlıyoruz. Bu da oldu. Sonra son kodumuzu alıyoruz arkadaşlar. Enter diyoruz arkadaşlar ve burada da birazcık bekleme sürecimiz var. Bu beklemede siz arkadaşlar Windows 10'u etkinleştirmesek ne olur? Birincisi arkadaşlar temaları kullanamazsınız, yani temalarınız değiştiremezsiniz. İkincisi sürekli şurada gıcık bir yazı çıkar.
Üçüncüsü arkadaşlar, birkaç gün sonra arkadaşlar, 30 gün sonra bilgisayarınız arkadaşlar açılmaz. Çünkü açılır da botu siler arkadaşlar. Ve bilgisayarı açtığınız zaman size kurtarma ekranı gelir. Bunun da çözümü tek şey bilgisayarı tekrardan format atıp Windows 10'u USB'den kurmak. Şöyle arkadaşlar, ben bilgisayara iki kere Windows 10 yükledim mecburen. Bekliyoruz hala. Size çıkacaktır arkadaşlar büyük ihtimalle. Bilgisayarınızın hızınıza bağlı. Ben zaten etkinleştirmiştim. İnanmayanlar için söyleyeyim arkadaşlar. Etkinleştirmiştim. Bakın şurada etkinleştirdi ama ben burayı sansürlerim. Ürün kimliğini. Yani ben de etkinleştirdiği için şu an yapmıyor. Bir müddet bekleyip burada etkinleştirildi diyeceksiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.